Selamünaleyküm Devrem.
Aleykümselam.
Müsaade var mı?
Olmaz mı ya? Gel Kadir gel. Otur.
Eyvallah. Ne var ne yok?
İyidir, sen nasılsın?
İyidir çok şükür. Şimdi Seyfi kardeş bak. Hiç uzatmadan ben sana bir isim soracağım.
Sor kardeşim.
Cansız kod adı. Böyle bir isim kulağına takıldı mı?
Yok. Hiç duymadım. Kim bu?
İşte ben de onu bulmaya çalışıyorum. Ben de onu arıyorum. Sen böyle bir duyum alırsan bana mutlaka uçurursun değil mi?
Uçururum tabii, uçurmam mı?
Eyvallah bak. Seyfi, bu patlamanın üstünden uzun bir süre geçti. Bak biliyorum bu işin peşindesiniz. Hiçbir detay atlamıyorsunuz. Bundan adım kadar eminim. Eyvallah. Ama bir, bir, yok mu bir şey lan? Yok mu bir şey? Yani bana kardeşim bak burada bir açık yakaladık. Gel beraber buradan yürüyelim Kadir diyebileceğim bir şey yok mu? Yani bu köpekler ne yer, ne içerler, nerede kalırlar, kimden emir alırlar yok mu? Bir, uf, ufacık bir şey bile benim için yeterli.
Kadir, bak biz her şeye çok detaylı bakıyoruz kardeşim. Sen kafanı yorma olur mu? Ben olayın takibindeyim.
Ya eyvallah ben daha demin de söyledim. Bundan hiçbir şüphem yok ama sizdeki bu görüntüler, ne bileyim ses kaydı, ifadeler, püsür artık elinizde ne varsa ben buna bakabilir miyim? Yani müsaade var mı?
Müsaade olur da. Ya biliyorsun sen görevde de değilsin. O dosyaları buradan dışarı çıkartamazsın. Bak ama istersen akşama toparlatırım hepsini. Gelir buraya, girer odaya bakarsın. Uyar mı?
Sen harbi mi diyorsun?
Harbi.
Uyar mı ne kelime ya? On numara olur ya. Eyvallah ben akşam geliyorum o zaman buraya.
Tamam gel.
Hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.
Dur bakalım kardeş. Nereye gidiyorsun sen? Beni çağırmışsın müdürüm, hayırdır?
Dün geceyi burada geçirmişsin.
Öyle oldu öyle. <laughs> Ya ben burayı seviyorum çok. Yani ne bileyim kendimi rahat hissediyorum. Hatta bizim koma hiç benzemiyor. Burası böyle geniş, ferah, ne bileyim güzel. Öyle değil mi Seyfi kardeşim?
Bırak oğlum sululuğu.
Baş üstüne.
Seyfi bütün patlama anına dair kayıtları, dosyaları falan incelediğini söyledi.
Doğrudur.
Bir şey buldun mu peki?
Bir şey bulamadım.
Bak Kadir, sen iyi polissin. Oldu da bir şeye rastladıysan, benden gizliyorsan bak gönül koyarım ha.
Ya yok kardeşim ben ne gizleyeceğim? Bir şey bulduğum yok. Hem koskoca temin bulamadığını ben nasıl kalkıp bulacağım yani? Sen bakma ben bir dalgaya kapıldım. Öyle çıktım geldim yani. Sen benim kusuruma bakma Seyfi kardeş.
Olur mu canım? Yok kusur falan.
Müdürüm, Seyfi başkomiserimden geçtiğime göre ben ufak ufak müsaadeni istesem.
Müsaade senin.
Haydi eyvallah.
Güle güle.
Bir şey bildiği yok. Sen de sakın hücre evinden falan bahsetme. Yoksa gider alayını vurur bu delidir biliyorsun değil mi?
Bilirim müdürüm. Bahsetmem. Operasyon bitsin ondan sonra haberi olur.
Emrin oradan verildiğine eminsiniz değil mi?
Eminiz.
Oğlum bu adamları almak için neden bu kadar beklediniz ki?
Hücre uykudaydı müdürüm. Şimdi uyandılar. Eylem hazırlığındalar.
Ne zaman olacak operasyon?
Yarın gece.
İyi tamam. Kopartın kafalarını.
Öyle yapacağız müdürüm. Hiç şüpheniz olmasın.
Eh hadi görüşürüz. Hadi.